Buraya bakalım.
Herkese merhaba, ben Sümeyra Çenet. Bugün dünyanın en tartışmalı ve en kritik bölgesi olan Tayvan'a gidiyorum. Burası resmi olarak bir ülke mi yoksa Çin'in bir parçası mı?
Başlık doğru mu peki ya?
Tüm dünya bu konuda bölünmüş durumda. Gelin Tayvan'ı birlikte yakından tanıyalım.
Toplamda yaklaşık 19 saat sürecek olan yolculuğumun başlangıç noktası İstanbul, aktarma noktası Singapur, varış noktası ise Tayvan'ın başkenti Taipei. Oldukça uzun bir yolculuk olacak ama uzun zamandır hayalini kurup gitmeyi planladığım bir yere gidiyorum. Bu seyahat için çok heyecanlıyım.
Bunu en son izleyeceğim dedim. Bir sene önce falan demiştim bunu ben izleyeceğim diye.
Son yıllarda Asya deyince herkesin rotası Japonya ya da Güney Kore gibi ülkeler oluyor.
Evet.
Buralara ben de gittim ama Tayvan hep aklımın bir köşesindeydi.
Ne varmış ya bu Tayvan'da?
Uçağa adım attığımda atmosfer beni daha da heyecanlandırdı. Açıkça söylemeliyim ki daha ilk karşılama bana rahat bir uçuşun sinyallerini verdi.
Oh be, ne güzel.
Sanki bu uçuş beni sadece bir yere değil, o yere hazır bir ruh haline taşıyacak gibi. Çin Halk Cumhuriyeti tek Çin politikası doğrultusunda Tayvan'ı kendi toprağı olarak görürken Tayvan halkının büyük bir kısmı dünya tarafından tanınmasalar da kendilerini bağımsız bir ülke olarak tanımlıyor.
Business mı lan bu? He, çip üretiyorlar.
İşte bu yüzden Tayvan sadece bir ada değil, Çin'le dünya arasındaki
Dur bakayım ne yiyorlar? <laughs> Biz niye yemek görünce durduruyoruz videoyu?
engel.
Daha doğrusu ben.
Yemekten sonra biraz kestirmek istedim. İlk defa gökyüzünde bu kadar rahat bir uyku çekmiş olmalıyım ki uyandığımda hava kararmıştı. Yemek servisiyle uyandım. Uçak çok sessizdi ve herkes uyurken çalışmanın tam zamanıydı. Son kez seyahat planımı kontrol ettim. İstanbul'dan Singapur'a olan ilk uçuşum resmen su gibi aktı ve Taipei uçuşum da öyle. Yolculuğun tadını çıkardım ve nihayet Taipei'ye vardık.
Enjoy your meal. Bugüne kadar çok sayıda uzun yolculuk yaşadım. Açıkça söylemem gerekirse 19 saatlik bir uzun yolculuk Singapore Airlines sayesinde benim için konforlu bir serüvene dönüştü.
19 saat mi?
Bir ülke düşünün, varlığı bile tartışmalı.
Aktarmalı galiba.
Kimi haritalarda adı bile geçmiyor.
Nerede ya bu Tayvan?
Çin'in bir toprağı olarak resmediliyor. Çin'in koymakla tehdit ettiği ambargolar yüzünden diplomatik arenada yalnız bırakılmış.
Dünyada.
Neredeyse hiçbir ülke tarafından resmen tanınmıyor. Öyle ki dünya üzerinde sadece 12 ülke tarafından varlığı kabul görüyor.
Allah Allah.
19 saat çokmuş lan harbiden.
Burası dünyanın muhtaç olduğu, o olmasa modern dünyanın durma noktasına geleceği bir ada. Modern çağın kilit taşı. Tayvan'a hoş geldiniz.
Abarttı mı ya modern çağ?
欢迎来到台湾。 Welcome to Taiwan。สวัสดีค่ะ
Hemen ne ara buldun çoluk çocuğu <laughs> hepsiyle fotoğraf çekildin.
Burası resmi adıyla Çin Cumhuriyeti. Çin anakarasının hemen doğusunda yaklaşık 160 kilometre mesafede, Japonya'nın güneyinde ve Filipinlerin kuzeyinde Pasifik Okyanusu'nda yer alan bir ada. Yüz ölçümü 36.197 kilometre kare olan ülkenin kuzey-güney uzunluğu 394 kilometre iken doğu-batı genişliği sadece 144 kilometre. Öyle ki adanın kuzeyinden güneyine gitmek hızlı trenle 2 saat sürmekte.
Dünya haritasında küçük bir nokta gibi görünebilir ama nüfusu neredeyse 24 milyona gelmek üzere. Ülkedeki şehirlerin isimleri belirli bir mantığa göre konmuş. Mesela Tai, Tayvan anlamına gelir. Taipei, Kuzey Tayvan, Taichung, Orta Tayvan, Tainan, Güney Tayvan, Taidong ise Doğu Tayvan demektir. Diğer şehirlerse isimlerini doğal güzellikler, tarihi olaylar ve kültürel mirastan almış.
Şu an bu videoyu izlediğiniz telefon, televizyon, tablet, bilgisayar hepsinin içindeki çip muhtemelen Tayvan tarafından üretildi.
Çok da aman aman bir beyin fırtınası yapılmamış.
Otomotivde çip üretimi yapan dev firmalar bile üretimini Tayvan'a yaptırıyor.
Yukarıya yukarı Tayvan diyelim demişler. Aşağıya aşağı Tayvan demişler.
Yani sadece aracı şirket gibiler.
İnanılmaz bir zeka ürünü yok.
Tayvan modern dünyanın teknoloji devi. Gelişmiş çiplerin %90'ından fazlasını bu küçük ada tek başına üretiyor.
Yani.
Dünya Tayvan'a bu konuda o kadar bağımlı durumda ki Tayvan'daki üretim dursa küresel teknoloji sektörü <laughs> felç olabilir.
Ya o zaman niye tanımıyorlar Tayvan'ı?
Kısacası ülke
Bak.
Madem böyle bağlılar.
dünyayı ayakta tutan en kritik teknolojiyi üretiyor.
Dünyanın en büyük çip üreticisi olan TSMC, ülke ekonomisinin yaklaşık 1/4'ünü tek başına oluşturmakta.
Ada Apple, Intel, Nvidia, AMD gibi dev teknoloji şirketlerine hayati parçalar sağlıyor.
Bak.
Bugün kendi çip üretimini yapan Samsung bile bazı modellerinde çiplerini Tayvan'dan tedarik etmekte.
Aynı şekilde Volkswagen, Toyota, Tesla, Mercedes, BMW gibi devlerin çip tedarik zinciri de Tayvan'a uzanıyor.
Toplam nüfusu 23.4 milyonken Taipei'de 2.7 milyon insan yaşıyor.
Bu arada ülkenin
Volkswagen kim? <laughs>
%70'i dağlık. Bu nedenle nüfusun neredeyse tamamı coğrafi olarak daha elverişli olan batı kıyısında yaşıyor.
Chat de anlayamadı. Volkswagen kim koyayım diyor.
Adanın asıl sahipleri Avustronezyalılar yani Tayvan aborjinleri olsa da yapılan göçler sonucu bugün halkın yaklaşık %97'si Çinli.
<laughs>
Tayvan'ın tek resmi dili Mandarin Çincesi. Tayvanca ise ülkenin güneyinde özellikle yaşlı kesim arasında yaygın olarak kullanılmakta. Halkın yaklaşık %70'i Tayvancayı bilse de genel olarak Çince konuşuyor.
Burada geçirdiğim bir hafta boyunca İngilizce konuşabilen çok az kişiye rastladım.
Ülkede resmi bir din yok. Zaten Tayvanlılar tek bir inanca da bağlı kalmıyor. Budizm, Taoizm ve geleneksel Çin inançlarının harmanlandığı bir kültüre sahipler.
Mesela kimileri ben Budistim dese de Taoist tapınaklara da düzenli olarak gidip tütsü yakıyor.
Bu iç içe geçmişliği daha iyi anlayabilmeniz için şu an Tayvan'ın en popüler tapınağı Longshan Temple'a geldim.
Hani bir ihtimal.
Burası aslında 1738 yılında Budist bir tapınak olarak inşa edildi.
Hiç gelişmiş gibi bir yer durmuyor ama.
Ancak zamanla Taoist unsurlar da eklenerek bugünkü haline ulaştı. Bu iki din arasındaki çizgi oldukça bulanık.
Öncelikle tapınaklara sağdan giriliyor ve soldan çıkılıyor. Ortadan girilmesi ise saygısızlık olarak görülüyor. Kapıdaki eşiklerden de yine aynı nedenle basılmadan geçiliyor.
Tapınağa adım attığınız an tütsülerin mistik kokusu eşliğinde dua eden kalabalıklar ve fal çubuklarıyla kaderlerini öğrenmeye çalışan Tayvanlılarla karşılaşıyorsunuz. Tütsü yakmak tanrılarla iletişim kurmanın bir yolu.
Bu tapınakta İlginç olan şey içeride 100'den fazla tanrı olması. Duanızın kategorisi neyse gidip o tanrıya dua ediyorsunuz. Mesela bu arkamda gördüğünüz aşk tanrısı, insanlar eğer bir ilişki istiyorlarsa, bu kişi benim için iyi mi diyorlarsa gelip bu tanrıya dua ediyorlar. Eğer cesarete, güce ve adalete
Olaya bakar mısın? Bu kişi benim için iyi mi deyip buraya doğaya geliyormuşsun.
ihtiyacınız varsa savaş tanrısına, sağlığa ihtiyacınız varsa şifa tanrısına, öğrenciyseniz ve akademik başarı istiyorsanız bilgelik ve kültür tanrısına, zenginlik istiyorsanız da zenginlik tanrısına dua etmeniz gerekiyor. Bir çocuk sahibi olmak istiyorlarsa bu tanrıçaya gelip dua ediyorlar. Bu gördüğünüz çiçekler, meyveler, atıştırmalıklar, şekerlemeler hepsi tanrılara hem dualarının kabul olması için hem de teşekkür edilmek için bırakılıyor.
Tapınakta bağış yapılabilmesi için böyle de bir alan var.
Buradaki her bir ışık bir insanı temsil ediyor.
Aşk tanrıçasının önüne gideceksin, salağa yatacaksın oralarda, anladın mı? Oralarda salağa yatacaksın. İlla aşk isteyen biri gelir. Denk gelmece.
Bağış yapan insanlar kendileri veya
Oradan tutacaksın direkt çocuk tanrısına.
sevdikleri için bir ışık açtırıyorlar ve yıl boyunca Tanrı'nın koruması altında olacaklarına inanıyorlar. İnsanlar burada sadece ibadet etmiyorlar, aynı zamanda dilek diliyorlar ve kehanet arıyorlar. Kehanet nasıl arıyorlar derseniz bu kırmızı tahta bloklarla. İlk önce cevabı evet ya da hayır olan bir soru soruyorlar ve tahta blokları yere atıyorlar. Tanrı'dan cevap bekliyorlar. Tanrı'nın cevabı ise bu blokların yere düşme şekliyle yorumlanıyor.
Yine aşırı saçma bir şey.
Biri böyle düz, biri ters gelirse bu cevabın evet olduğu, ikisi düz gelirse cevabın hayır olduğu ve tanrıları sinirlendirdiği anlamı taşıyor. Eğer ki böyle dik gelirse sorunun net olmadığı, tekrar sorulması gerektiği.
Nasıl dünya devi olmuş bunlar?
Eğer ki ikisi de ters gelirse bu da tanrıları güldürdüğü ve bu soruyu nasıl sorarsın dediği anlamı taşıyor. Doğru cevabı almaları içinse bu blokları 3 kere
Yani 10'dur atıyor ablam yani. Bir kere atması lazım değil mi o zaman? İstediği cevabı alana kadar atıyor abi.
Soru sorarsa.
yere atmaları ve en az 2 kere aynı cevabı almaları şart. Burada ise kehanet çubukları var.
Ha, iki kere aynı cevap diyormuş.
Buradan bir tane çubuk seçiyorlar. Üstünde bu şekilde bir numara yazıyor.
O cahil.
25 numara çıktı bende. Burada ise sayıya denk gelen kutuyu açıyorsunuz ve içinde de bir fal yazıyor. Falı da kırmızı tahta bloklarla onaylatıyorlar.
Aa, bu şeyde de yok muydu ya Japonya'da?
Tapınağın tam karşısındaki parkta ise burada yaşlı amcalar Çin satrancı oynuyorlar. Genellikle böyle parklarda Çin satrancı gibi oyunlar oynamaları çok yaygın.
Gezdiğim her tapınak bana inancın günlük yaşamda ne kadar derin bir yer tuttuğunu hissettirdi. Bir ülkenin kültürel omurgasını en iyi anlayabileceğiniz yerlerden biri tapınakları. Tayvan'sa tam bir tapınaklar ülkesi. Adım başı sayısız tapınak, içinde ise her yaş grubundan insan var.
Tayvanlıların en ilginç ritüellerinden biri ise Joss Paper, yani kağıt para yakma geleneği. İnsanlar ölmüş yakınları için diğer tarafta rahat etsinler diye bu şekilde sahte paralar yakıyorlar.
Allah Allah.
往生者的一些走，就是他在 另一个国度会使用的一些钱财啊，这是我们就是要烧给往生者的一些衣服、裤子，还有裙子，哦，还有一些用品，哦，他们在往生以后可以需要用到的东西，我们都会烧化给他。
Sahte yakıyorsun o zaman. Düşünsene abi öteki taraftakine para gidiyor sahte. Kullanamıyor.
Burası bir tapınak. Hemen yanındaki bu dükkanda da bu paraları satıyorlar.
Bir diğer ilginç gelenekse artık sık yapılmasa da hala varlığını sürdüren ruhlar evliliği.
Mallık yapma dostum ya.
Bazı aileler bekar ölen bir yakını için yine bekar ölen bir başkasıyla diğer dünyada yalnız kalmasınlar diye böyle bir tören yapıyor.
Be careful. Some of the temple you look outside is like temple, but inside they pray gods. Actually, in Chinese we have two methods to achieve your dream. One of the method is pray from God. One of the method is pray from ghosts. If you pray from God, you can say, please let me won the 1,000 million lottery from the gaming. If the God help you achieve the dream, you can contribute anything back to the God. But if you today you forget, it's still okay. But for God, no. He help you, he want you help him back. If not, he will just take your life.
Tayvan dışarıdan bakınca teknoloji üssü gibi görünüyor.
Bu ne demek lan böyle?
Ekonomisi güçlü, kişi başına düşen gelir yüksek.
Şeytanla pazarlık.
Fakat burada edindiğim bilgilere göre işin içine girince tablo biraz değişiyor. Başkent Taipei'de yaşam maliyetleri, özellikle ev kiraları uçmuş durumda. Çoğu insan kazancının büyük bir kısmını temel ihtiyaçlara harcıyor. Yüksek yaşam maliyetleri eğitime ayrılan bütçe, ailelerin çocuk sahibi olma kararlarını da olumsuz etkiliyor.
Son yayınlanan verilere göre Tayvan dünyadaki en düşük doğum oranına sahip ve nüfusunun yıllar içinde azalması beklenmekte.
Yaşlanan nüfusun yükü de çalışan kesimin sırtında. Devletin sağladığı yardımlar sınırlı.
Ülkenin para birimi yeni Tayvan doları.
Çok tanıdık geldi.
Bugünkü kurlara göre ise bir yeni Tayvan doları 1.1 Türk lirasına karşılık gelmekte.
Asgari ücret 28.590 iken ortalama maaş
Bu da be.
Ulan yeni çıkmış parayı da geçemedik ya.
ise 45.000 Tayvan doları civarında. Ortalama emekli maaşı ise 19.300. Emeklilerin %90'ı 30.000'in altında maaş alırken yalnızca %0.4'lük azınlık bir kesim 40.000'in üzerinde gelir elde ediyor.
Yakın lan, para birimimiz yakın.
Ayda sadece 4-5 bin Tayvan doları alan yaşlılar bile var.
Demografiler böyle devam ederse yaşlanan nüfus nedeniyle iş gücü kıtlığı ve azalan vergi gelirleri gibi ekonomik ve sosyal zorluklar yaşanacağı ve bunun da ülke için bir tehlike oluşturacağı öngörülüyor.
Tüm bu tabloyu görünce insanın aklına şu soru geliyor. Tayvan'ın ekonomisi bu kadar güçlüyse halk neden geçim derdinde? Ekonomi kağıt üzerinde güçlü görünebilir ama bu zenginlik halka eşit dağılmıyor.
Bize anlatıyor harbiden.
Kazancın merkezi birkaç büyük firma ve ihracat sektöründe toplanıyor. Teknoloji devlerinde çalışan azınlık kesim iyi para kazanmakta. Ama daha sıradan işlerde çalışanlar için durum çok farklı. Kısacası ülke çip üretip milyarlar kazanarak ekonomisini büyütürken halkın çoğu ay sonunu zor getiriyor.
Tayvan dünyanın en yoğun nüfuslu 10. ülkesi. Özellikle şu an bulunduğumuz merkezi bölgelerde ya da yeraltı AVM'leri ve metro istasyonlarında bunu çok rahat hissediyorsunuz.
Ama herkes kurallara uyuyor ve kargaşa çıkmıyor.
Dudaşi hoş geldin.
Gündüzle gece arasında büyük bir tezatlık var. Akşam saatleri olduğunda dışarısı normalden çok daha hızlı bir şekilde kalabalıklaşıyor. Şehir bir anda canlanıyor. Bir tarafta şarkı söyleyenler ve dans edenler, diğer tarafta şov yapanlar.
Sadece birkaç saat önce buraya geldiğimizde etrafta neredeyse hiç kimse yokken şu an bambaşka bir yere dönüşmüş. Taipei daha çok gece hayatının hareketli olduğu bir şehir.
Taipei metrosunda yürürken bir anda gözüm camekan bir alanın içindeki yemyeşil marullara takıldı. Meğer yerin altına bir tarım alanı kurmuşlar. Bu topraksız tarım. Dağlarla kaplı, tarıma elverişli arazisi kısıtlı olan Tayvan, üretimi yer altına taşıyarak her karış alanı verime dönüştürmüş. Toprak yok, güneş yok. Yerine sistem var, teknoloji var. Burada üretim doğa eline değil, insan zekasının tasarımına bırakılmış.
Cinli ne? Çinli yazmıştım. Cinli de olur.
Değerlendirilen tek alan metro istasyonlarındaki ölü bölgeler değil, köprü altları da basketbol sahalarına dönüştürülmüş. Taipei sokaklarında yürürken dikkat çeken bu sanatsal rögar kapakları 2013'te belediyenin tasarımcılara kapı açmasıyla ortaya çıkmış.
Yaklaşık yarım saattir elimde bu bardakla geziyorum. Ülkede çöp kutusu çok nadir bulunuyor. Ama buna rağmen sokaklar tertemiz. Yere çöp atmanın cezası 6000 Tayvan doları ve
Çok iyi.
Orada da sorun o işte abi.
Bizde de olmalı abi. Bize de olmalı.
Ama Japonya'da da çöp kutusu yoktu hiç. Yok abi, elinde çöpü gezdiriyorsun elinde. Yere de atamıyorsun.
Cezası da vardır ama orada değil mi? Var mıydı?
Cezası da var. Ya cezası olmasa da yere atmazsın yani. Ama çöp kutusu yok. Ama niye yok? Orada uzak doğuda bu şey saldırısı olmuş bir kere.
Burada atılıyor ya.
Terör saldırısı olmuş, çöp kutularında patlayıcı bırakmışlar falan. Ondan sonra çöp kutularını kaldırmışlar.
Ha, mantıklı.
sokaklar kameralarla izlendiği için tespit etmek çok kolay. Bu nedenle bazı insanlar yanlarında bir poşet taşıyorlar, çöplerini evlerinde ayrıştırıyorlar. Çünkü çöplerini geri dönüştürebilir, organik ve genel atık olarak ayırmakla yükümlüler.
Sokaklarda alışık olduğumuz büyük çöp konteynerları bu ülkede yok. İnsanlar çevreyi kirletmemek için ellerindeki çöpleri saatlerce taşımaktan çekinmiyor.
Burada gezdikçe fark ettim ki çöp kutularının en fazla olduğu yer metro istasyonları ve marketler.
Toplu taşımalarda yiyecek içecek tüketmekse hem ayıp hem de yasak. Cezası ise 7500 Tayvan doları.
Ülke çok temiz ve burada hayat bir düzen içinde akıyor. Her gün belirli saatlerde bu çöp
Benim ortaokul zil sesim bu. Ne alaka lan? Çöp kamyonundan mı geliyor bu ses? Vallahi ortaokul teneffüs sesim.
kamyonları mahallelerde dolaşıyor ve müzik çalarak insanlara çöp toplama zamanının geldiğini haber veriyor. İnsanlar çöp kamyonları gelmeden önce onu beklemeye
Evin zil sesi miydi lan yoksa? Yok, ortaokul teneffüs sesi.
Evde de vardı. Evde de.
başlıyorlar. Şimdi gördüğünüz gibi çöplerini görevlilere veriyorlar. 3 tane çöp kamyonu var, 3'ü de farklı şeyleri topluyor. Az önce bilgisayar verdi mesela bir tane adam.
Çöp atmak adeta bir yarış gibi. Aşağı yukarı sadece 10 dakikanız var. Eğer kaçırırsanız çöpünüzü eve geri götürmek zorundasınız. Burada olduğum süre boyunca sadece bir tane çöp toplama noktası gördüm.
Şu kuralcılık lazım ya.
Orası da belirli saatlerde açıktı. Cezalara rağmen bazıları hala çöplerini gizlice sokağa bırakıyor. Fakat devlet bunun önüne de geçme peşinde.
Çoğu Tayvanlı için Tanrı'nın gözetimi her şeyden güçlü. İşte bu düşünceden yola çıkılarak New Taipei City'de yapay zeka destekli God is Watching uygulaması hayata geçirildi.
Devlete bak.
Belirli bölgelere yerleştirilen bu cihazlar çöp bırakanları tespit edip halkın bir aile büyüğü gibi gördüğü Tanrı Tudigong'un holografik görüntüsünü yansıtarak insanları uyarıyor.
Sonuçsa şaşırtıcı oldu. 3 aylık pilot uygulama sürecinde yasa dışı çöp atma oranı %73 oranında azaldı.
Oğlum o ne lan?
Tayvan bugün Avusturya ve Galler'den sonra geri dönüşüm oranı en yüksek olan ülke.
Halk günde ortalama sadece 400 gram atık üretiyor. Yani küresel ortalamanın 1/3'ü kadar.
Ülkenin bu atık yönetimi serüveni tabii ki durduk yere
Oğlum onun bir taktiği var. Bunu niye Tayvan'la yapmadılar acaba ya? Onun bir taktiği var abi. Bizim ülkede çözüldü abi bu çöp meselesinin.
Neyin abi? Neymiş abi?
Buraya çöp atan o çocuğudur yazıyorsun abi. Atamıyorlar. <laughs> Bunu niye düşünmediler abi?
Bizim kameralarda sövse mi ana avrat atana?
Bir tek dünyada bir tek biz mi düşündük acaba lan bunu? Bu kadar basit aslında bunu.
başlamadı. 1980'lerde ve 1990'larda <laughs> Tayvan ciddi bir atık sorunuyla karşı karşıyaydı.
Tam altına koyan varmış.
Hatta adaya çöp adası lakabı takıldı.
1997'de müzikli çöp kamyonları, 2000'de ise atık miktarına göre öde sistemi başlatıldı. İnsanlar çöp atmak için belediye tarafından satılan torbaları kullanmak zorunda. Yani bir hane ne kadar atık üretiyorsa bir nevi vergisini ödemekte. Hangi marketten alışveriş yapsam poşetlerin aynı olması dikkatimi çekti. Meğer bu tek tip sağlam poşetler alışveriş sonrası çöp poşeti olarak da kullanılıyormuş. Amaç tek kullanımlık plastik tüketimini azaltmak. Yürüdüğümüz her 5 dakikada bir bu şekilde oyun makineleri ya da salonlarıyla karşılaştık. Kimisi şehrin en işlek yerinde, kimisi herhangi bir sokak arasında. Bu makinelerde saatlerini harcayan çok sayıda insan var. Oyuncaklar, telefonlar, kulaklıklar, yiyecekler, aklınıza gelebilecek bin bir türlü ödülle donatılmış bu salonlar adeta birer kumarhane.
Bunlar kırık bu konularda, evet.
Popüler olan diğer bir şey ise eğlenceli fotoğraflar çekilebileceğiniz, genellikle hiçbir çalışanı olmayan bu mekanlar. İstediğiniz aksesuarları alıp kabinde fotoğrafınızı çekip ödemeyi yapıyorsunuz.
Tayvan deyince insanların aklına ilk sokak yemekleri geliyor. Burası gece pazarlarıyla ünlü. Biz de şimdi en popüler pazarlardan birine geldik.
Domuz ciğerinden balık derisine, ördek kanı kekinden kurutulmuş mürekkep balığına kadar bir sürü ilginç yiyeceklerin yanı sıra meyveler, tatlılar, şeker kamışı suyu gibi seçenekler de var.
Tayland'da da bunları yiyeceğiz abi.
Kokusu caddeyi boydan boya saran Stinky Tofu ise gece
Bu yeme işi çok bozuyor ya.
Tayland'da da var böyle yerler.
pazarlarının sembolü haline gelmiş durumda.
Vallahi yeme işi çok bozuyor ya.
Bir mekan çok iyiyse genellikle önünde böyle uzun kuyruklar oluyor. Uzun kuyruklar bizim yemek serüvenimizde adeta bir rehber gibi. Bu arada bu mekanın önündeki bu yemekler hepsi sahte yemekler.
İnsanlar menüden bakmaktansa buradan ne yiyeceğini daha rahat görebiliyorlar.
Sadece gece pazarlarında değil, şehrin sokaklarında da dolaşırken hangi köşeden dönsek karşımıza sokak yemeği satıcısı çıkıyor. Zaten halk genellikle hem pratik hem de daha ucuz olduğu için akşam yemeğini dışarıda yiyor. Bu arada çoğu satıcı ve bazı yerel restoranlar yalnızca nakit kabul ediyor.
Tayvan bugün tüm dünyada bir trend olan Bubble Tea'nin ana vatanı. Biz de Taipei'deki en popüler olan Bubble Tea mekanına geldik. Normalde burası çok kalabalık oluyor ama yağmur başladığı için bir de çok geç saatte geldiğimiz için çok az sıra var.
80 liraymış.
Şimdi bakalım Bubble Tea nasıl bir şeymiş. Tapınakta gördüğümüz kehanet çubukları burada da var.
Bubble tea mi?
Bir tane çekelim.
Yani şu baloncuk var ya abi, top top.
35. All effort will be seen.
Adını sormayacaksın, kokusuna göre yiyeceksin, o zaman yersin. Dene bunu Tayland'da. Abi yeme işi sıkıntı ya.
Her türlü çabamın karşılığını alacakmışım. Öyle söylüyor.
这个是我们手 做珍珠，黑糖珍 珠
Yenir yenir.
Yenecek abi,
Bu ne
鲜奶，对，
hepsi içerik için.
kanka?
这个我们都是每天都现做的珍珠。
Bu ne ya?
第上 面 的那个是那个黑糖珍珠，第上面我们是用 的
Şekerli bir şey herhalde.
Siyah şeker falan diyor.
鲜 奶milk fresh milk，对，哈，最
<laughs> Aha.
Süt, krema, şeker,
第上面是那个我们用的奶盖，就是 cream cheese yeah，这个最上面的那个 烧
milkshake.
İçilir içilir.
火那 个黑糖粉，黑糖粉会那个烧火这样子。
Keçi boku.
18 kez karıştırmam gerekiyormuş. 5, 6.
Bu denenir bu arada.
18 aynı zamanda kültürlerinde büyük bir
18 niye ya?
Bütün Tayvan içiyorsa bir bildiği vardır.
servete sahip olmayı simgeliyormuş. Çok iyiymiş. Şu an Makong'a geldik.
Kafasındayım.
Burası şehrin biraz dışında yemyeşil bir doğanın içinde çay evleriyle dolu bir yer. Tayvan köklü bir çay kültürüne sahip ve burada çay sadece bir içecek değil, bir yaşam tarzı. Günlük hayatın ayrılmaz bir parçası.
Burası dünyanın en kaliteli çaylarını üreten ülkelerinden biri.
Biz de böyle video çekelim mi abi Tayland'da?
Yüksek rakımlı dağlarında yetiştirdikleri Oolong çayı ise en ünlü çayları.
Yani YouTube'a atarız.
Ne çay manyağıymış lan bunlar o zaman.
Döktün abi.
Hep döke döke döküyor.
Okey. Sanki ilk yudumu aldığınızda tam bir çiçek çayı içiyormuşsunuz gibi oluyor ama sonra ağzınıza derin bir tat bırakıyor. Bu çay tam yeşil çayla siyah çay arasında bir noktada. Yarı fermente bir çay. Tadı ne çok hafif ne de çok ağır. Tayvanlar çok misafirperver insanlar. Rastgele bir
Tayland vlogu sarar ne demek lan? Tayland. Testo Tayland mı diyorsun? Tayland mı diyorsun yoksa?
çay evinden çıkarken bize bu şekilde donmuş çay ikram ettiler.
İkisi de sarar.
Tıpkı diğer Asya ülkelerinde olduğu gibi burada da adım başı
Ya
Bu bir bizde yok ya.
her yerde 7/24 açık marketler bulunuyor.
Senin mekan abi.
Şu an dünyanın en fazla şubesi olan bir market zincirindeyiz.
7-Eleven. Güzel oğlum, vallahi güzel.
Burası bir Japon marketi.
Ya içeride domuz etli ürün falan filan var. Bilemiyorum, biliyor musun? Şimdi gidiyorsun orada Japonya'da falan böyle baktık falan. Hani sakat birazcık yani o açıdan. Domuz eti yemeyen hassas olan arkadaşlar varsa evet aldım.
Hazır yemek aldın mı hiç oradan?
Bunun aynısının Türk iş versiyonu olması lazım abi. Domuzdan ne olacak abi?
Kesinlikle.
Ya yemiyorum abi. Ben yemiyorum abi.
Bir tane M ile başlayan var ya abi.
Yiyen yesin ya.
O yapıyor aslında. Hazır yemekler var.
Helal Eleven olur. Helal Eleven olur.
Söyleyemedim. O olur. Tamam abi, en Müslüman sensin. Eyvallah güzel kardeşim benim. Oğlum bunu bir şey söyleyeyim. Müslüman olmayıp da domuz eti yemeyen de çok insan var bu arada. Onu söyleyeyim sana. Domuz eti zaten temiz bir et de değil yani bu arada. Özenip de salak salak işler yapmayın bence. Neyse. Bunun aynısının Türk iş versiyonu lazım. Yani 7/24 mesela hadi gidelim şurada var deyip. Düşünsene Ali geldiğinde mesela gece karnımız acıkıyor, yiyecek bir yerde bir şey bulamıyoruz mesela. 7/24 gidip oradan alıp orada ısıttırıp eve gelip yiyebiliriz.
Fena tutar bence.
Müthiş olur ya.
İşlek yerlerde.
Biz mi açsak acaba? Katman 11.
İstanbul'da abi tutar.
Tamam, biz mi açalım şeyine gelince bir konu mesela ben oradan geçiyorum o konu.
<laughs>
Mesela bir konuyu bırakma noktam odur benim normalde.
Abi tutar ama.
Niye abi, ciddiye alsam bir kere belki
Ha
Bu işi biz niye
zengin olacağız.
olabilir ya.
yapmıyoruz dendiği an <laughs> o konudan yavaş yavaş <laughs>
Ciddiye alınmıyoruz abi.
Lazım ya.
o konuyu yavaş yavaş terk etmen gerekiyor.
İçeri girelim.
Kişi başına düşen en fazla şubesinin olduğu ülke ilginç bir şekilde Tayvan.
Bu marketlerin en büyük özelliği 5 yaya ya hayatını kaybediyor ya da yaralanıyor.
Öyle ki hükümet motorlu taşıtların yayalarla aralarına 3 metre mesafe koymasını
Türkiye'ye büyük bir minnet duyuyor.
Ben şeyi anlamadım. Başlıkla video bağlantısı abi.
gece denize girme.
Ya başlık video bağlantısı şu abi.
Bir gün bile dayanamaz demiş ya.
Bu adamlar dedi ya oğlum Samsung'a, iPhone'a, Apple'a şeylere çip üretiyorlarmış ya.
Ha, o kadar.
Teknolojik açısından. Çip. Sen o çipi üretmezlerse gibi kalıyorsun burada işte. Onu demek istemiş.
Ha, anladım.
Güzel video olmuş yani.
Şu an buradaysam sebebi Tayvan'mış.
Aynen öyle. YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.